Minecraft tamam. Maviye dokunursam video biter. Arkadaşlar dünyamıza geldik de. Bu ne biçim bir şeydi lan? Arkadaşlar. Eee, su var burada. Dört blok arkadaşlar. Ben oraya nasıl atlayayım ya? Arkadaşlar bir dakika, burada bir tabela var. Ne yazıyor acaba? İzleyiciler abone olursa ışınlı önüne blok gelir. Arkadaşlar lütfen abone olun. Lütfen. üçe kadar sayacağım. Abone olursanız önüme blok gelecek. üç, iki, bir. Arkadaşlar önüme blok geldi. Arkadaşlar cidden abone olanlar çok teşekkür ederim. Hemen şuradan gidelim. O demirci var. Bu arada arkadaşlar hedefimiz elmas bulmak. Hemen bakalım burada neler varmış. Kapını açalım. Aa, arkadaşlar elmas var içinde cidden. Oo, cidden elmas var. Bir dakika. Elmas mavi. Hayır.